Canım oğlum. Güzel annem, seni nasıl özledim bir bilsen Ya ben, ya ben <laughs> oğlum. Hadi gel içeri, gel. Canım oğlum. <laughs> Asalete bak şu karizmaya bak be. Gece gece kapalı mekanda gözlük mü takılır oğlum? Niye abi sen tuvaletten başka bir yerde osurmuyor musun sen? Gari gariye tıt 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 sigarayı ver tıt tıt tıt. Ne? <laughs> kızım bozma kızım. <t> <laughs> <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Ney canınız sem, sen? Bahane senin. Ataşta binmiş hacı bekilli o. Bahane hop ulan. Oh. Ney bu hacı baba yedi? Bu cücük hacı cücük. Oh. Canımıza bak. La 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 la. Oh. Oh. Canınız Lan yedik de benim aklı ya oh. ho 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 a-le-va-le-va-le-va-le ho mo ho ho ha Ma